Kolay gelsin.
Hoş geldin Firuze kızım.
Portakal alacağım.
Efendim.
Teşekkürler.
Sağ olun, iyi günler.
Yardım edin! Kadın araba çarptı kaçtı. Yardım edin! İyi misin? İyi misin? Ambulansı arayın. İyi misin?
Aa, kadın hamileymiş.
Kadın araba çarptı, çabuk acele edin. Birisi ambulansı arasın. Kadın biraz hava alsın, açılın çabuk hadi.
İlk yardım çağırın arkadaşlar, kadına vurdu. Kadın hamileymiş, çabuk.
Hadi çocuklar yatın artık, uyku vakti.
Yaren. Yaren. Yaren.
Eda?
Kalk. Çabuk çabuk hadi. Hadi hadi kalk gidiyoruz. Hadi kalk.
Tamam tamam peki.
Yaren.
Efendim?
Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam.
Tamam. Ne oldu?
Gece kuşları ayakta.
Ne yapacağız?
Yolu uzatacağız. Ne? Tabii. Hadi. Koş.
Gel. Defne. Uyumuyormuş. Giyinmiş bile bu.
Nerede kaldınız? Hadi gidelim.
Bir dakika, bir dakika. Siz ikiniz neler çeviriyorsunuz?
Yok ya, ne çevireceğiz? Hadi bir an önce Defne'yi alıp arka kapıdan dışarıya çıkalım.
Ne? Eda saçmalama. Ne dışarısı? Dışarı falan çıkmıyoruz. Hani bahçede kutlayacaktık.
Bahçe mi? Ne bahçesi be? Allah Allah, alıp çıkmamız lazım diyorum sabah kızım bugün doğum günü sürprizi bozuyorsun Yaren.
Olmaz.
Ne demek olmaz ya?
Hadi Yaren abla, sürprizi bozma. Bugün benim doğum günüm. Lütfen.
Lütfen.
Olmaz, kesinlikle olmaz. Hiçbir yere gitmiyoruz. Gitmiyoruz.
Yaren, gönder bakayım şunu. Dikkat et. Dikkat et. Atla bakayım. Hop, aferin sana.
Elimde kaldı. Eda. Sürpriz bu muydu?
Bu tabii. Al bakalım sen bu çöreği.
Sana pes diyorum ya.
Gel gel. Dur. Bekçi uyanmadan hemen hareket etmemiz lazım. Çok az vaktimiz var. Sus ve yürü. Hadi bakayım. <laughs> Oh be! İyi ki doğdun sen ya. Hemen parti başlasın mı? Hemen. Hadi o zaman gidiyoruz.
Hadi.
Hadi bakalım minik fare. Hoppara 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 hop. Hadi yani.
Ya. Görüşürüz.
Görüşürüz Eda abla.
Yaren abla çok güzel.
Hadi gidelim biraz gıdıklayalım.
Ha, şimdi pasta zamanı.
Ah, pasta.
İyi ki doğdun meleğim. Hadi gözlerini kapat, bir dilek tut.
Allah'ım inşallah Yaren ablam okuyup doktor olur.
Ama bu senin doğum günü dileğindi meleğim.
Zaten bunu kendim için diledim. Sen doktor olup beni iyileştireceksin ya.
Sen zaten iyileşeceksin.
Ama ben biliyorum. Merve söyledi, ölecekmişim.
Hayır hayır, sakın bir daha bunu söyleme, tamam mı? Sen iyileşeceksin. Büyüyeceksin. Okula başlayacaksın. Bunların hepsi geçecek.
İyileşince koşmama izin verecekler mi?
Tabii. Herkesten hızlı koşacağına eminim.
Yaren abla, lütfen biraz daha atlı karıncaya binelim ne olur.
Ne yapıyorsunuz siz?
Ay!
Şimdi yakalayacağım sizi.
Kaç!
Gelin buraya.
Gel!
Gelin.
Oh!
Gelin buraya.
Koş Yaren!
Gelin buraya. Bu kaçıncı oldu? Yeter, kaçmayın. Gelin buraya.
Tamam tamam.
Oh.
Nöbette o çıkamaz, indir artık.
Oh. Oo.
Hadi gel bakayım.
Hadi bakalım.
Oh. Bittim ben. Yaren. Burada yollarımız ayrılıyor. Ben Can'la buluşacağım.
Eda ne canı ya? Gecenin bu saatinde çıkardın bizi dışarı.
Ya Yaren söz verdim. Bekliyor şimdi. Gitmeyeyim mi yani? Hem yıllardır aynı yurda gidip duruyoruz. Yolunu mu unuttun? Unutursan da korkma. Defne sana yolu gösterir. Defnem. Aferin sarı çöreğim be. Hadi bay bay. Dikkatli ol. Tamam.
Aman aman. Bir prenses doğmuş bugün. İyi ki doğdun bebeğim. Tatlı rüyalar Defneciğim.
Böyle bir his mi yani abla?
Anlamadım bebeğim.
İnsanın annesi olması diyorum. Böyle bir şey mi?
Ben de bilmiyorum ki.